What is the next step after melting the butter or pouring the olive oil? Zeytinyağı döküldükten sonra veya tereyağını erittikten sonraki yapılan adım nedir diye sorulmuş. Hemen bakalım. After that, put some butter or olive oil into the pan. Bundan sonrasında ise finally pour the mixture into the pan and cook both sides over a low heat for four or five minutes. Bundan sonrasında ise sonunda bütün karışımı tavanın içine dökün demiş. İki tarafını da dört beş dakika kadar pişirin diye de eklemiş. Dolayısıyla bunu D seçeneğinde görmekteyim görsellerimizden. Doğru cevabımız D seçeneği. Which of the following is correct according to the text? Metne göre seçeneklerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. People have to bring their own rafting equipment. İnsanlar kendi rafting ekipmanlarını getirmek zorundalar demiş. Fakat burada they provide wetsuits, helmets, life jackets and all the other necessary equipment for rafting. Rafting için gerekli malzemeleri onlar sağlamaktaymış. Dolayısıyla getirmemize gerek yok. If you want to try rafting on Manavgat, go there in winter. Eğer Manavgat'ta rafting yapmayı denemek istiyorsanız oraya kışın gidin demiş. Fakat yapılması için en güzel zamanların May and June, Mayıs ve Haziran olduğu da eklenmiş. Dolayısıyla B şıkkı da bizim için yanlış bir yargı sunmakta. The Manavgat River is not a well-known white water river in the world. Manavgat Nehri dünyadaki nehirlerde pek de bilinmeyen bir nehirmiş. Hemen bakalım. It is one of the top ten whitewater rivers in the world. Bilinenlerin ilk onundaymış. Dolayısıyla bu da bizim için yanlış olacaktır. There are various accommodation options for rafting lovers. Rafting çılgınları için konaklama yerleri ve seçenekleri mevcutmuş. Bunu ise son cümlemizde you can camp by the river, nehirde kamp yapabilir ya da you can stay in hotels or village houses, köy evlerinde veya otellerde kalabilirsiniz demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Which question does not Jane ask Toby? Hangi soruyu Jane Toby'ye sormamıştır diye sorulmuş. Hemen buradaki ilk cevabımıza bakalım. I surf the internet every day. Her gün internette gezinirim demiş Toby. Dolayısıyla burada bir sıklık sormuş olabiliriz. How often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullanırsın? Her gün cevabını alabiliriz. İlk sorumuzu sorduk. Devam edelim. Cevabımızda less than two hours a day. Günde iki saatten daha az demiş cevabında Toby. Şıklarımıza baktığımızda ise how much time do you spend on the net? İnternette kaç saat harcarsın demiş. Günde iki saatten az diyerek cevap vermiş Toby. Son cevabımıza bakalım. Son cevabımızda I usually access the net via my tablet. İnternete erişimi genellikle tabletle yaparım demiş. Dolayısıyla burada via my tablet kısmı bizim için soru olacaktır. Hemen bakalım, D şıkkında görüyorum. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanırsın sorusunun cevabıdır. A şıkkına bakalım. How many different social media accounts do you have? Kaç farklı sosyal medya hesabın var diye sormuş olamaz. Çünkü böyle bir cevabı yok Toby'nin. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Which question does not have an answer in the text? Hangi sorunun cevabı yukarıdaki metinde bulunmaz diye sorulmuş. Hemen şıklarımıza bakalım. D şıkkından başlıyorum. Does Sandra enjoy spending time with Judy? Sandra, Judy ile vakit harcamaktan hoşlanıyor mu demiş. We love spending time together. Birlikte zaman harcamaya bayılıyoruz dediğini görmekteyiz. Devam edelim. Who does Sandra go to the language course with? Sandra dil kursuna kiminle gitmektedir diye sorulmuş. My best friend Judy attends the language classes with me. Benimle birlikte en iyi arkadaşım Judy bu kursa katılmış. Dolayısıyla C şıkkına da cevap bulduk. Which language classes do they take? Onlar hangi dil sınıflarını almışlar? I take Japanese and Russian classes. Japonca ve Rusça olduğunu söylemekte. How many languages do they know? Onlar kaç dil biliyor sorusunun cevabı ise burada bulunmamakta. Sadece hangi kurslara gittiğini bilmekteyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Which option completes the conversation? Hangi seçenek konuşmayı tamamlar diye sorulmuş. Hi Susie, do you help your parents? Yes, of course. What is your responsibility at home? Evdeki sorumluluğun nedir diye sorulmuş. Susie ise bir cevap verip I like washing the dishes. Bulaşık yıkamaktan hoşlanırım diyerek bu cevabını bitirmiş. Hemen şıklarımıza bakalım. I am in charge of doing the washing up. Ben bulaşıkları yıkamayla görevliyim demesi doğru olacaktır. Bizim için A şıkkı doğru bir cevaptır. Devam edelim, şıklarımıza bakalım. My responsibility is washing the clothes. Benim sorumluluğum çamaşırları yıkamak demiş. Yanlış olmuş. Setting the table is very easy for me. Masayı hazırlamak benim için çok kolay demesi de yine yanlış olacak. I don't do any household chores. Herhangi bir ev işi yapmıyorum demesi de yine tezat bir durum karşılarımıza çıkartacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. According to the speeches above, who makes an excuse for Carl's offer? Yukarıdaki konuşmaya göre kim Carl'ın teklifine bahane üretmiştir demiş. Hemen bakalım. Carl burada bir doğum günü partisinden bahsetmekte kız kardeşi için ve onlara da gelip gelmeyeceğini sormakta. Ruth, that sounds awesome. Kulağa çok güzel geliyor demiş. Dolayısıyla Ruth değil. I am busy, but I can't refuse this invitation. I like surprise parties. Meşgulüm ama bu daveti kabul etmemezlik yapamam demiş. Dolayısıyla sürpriz partileri sevdiğini ekleyerek bunu kabul etmiş. Kathy, oh, I am sorry but I can't. I must study for my important exam. Oh, üzgünüm ama yapamam. Çok önemli bir sınavım için çalışmak zorundayım demiş. Dolayısıyla bir bahane üretip bu partiye katılmamış. Kathy, doğru cevabımız C şıkkı. Who has responsibilities on Saturday and Sunday? Cumartesi ve pazar kimin sorumluluğu var demiş. Hemen bakıyoruz. Eddie'den başlayalım. I am responsible for taking care of my little sister on weekdays. I sometimes get bored while I take care of her.
Küçük kız kardeşine bakmakla ilgili bir sorumluluğu varmış Eddie'nin, fakat hafta içleriymiş. Bu nedenle cumartesi ve pazardan bahsedemeyiz. Eddie'nin olduğu şıkları eleyebiliriz. Devam edelim. I sometimes get annoyed when I have to sweep the leaves on weekends. Burada hafta sonu yapılan bir işten bahsetmekteyiz. Bu iş ise çimleri biçme işi. Dolayısıyla Bob hafta sonu bir sorumluluğa sahip. Devam edelim. Bill, I prepare breakfast on Tuesdays and Fridays. Salı ve cumaları kahvaltı hazırlarım demiş. Dolayısıyla hafta sonundan bahsetmemiş. Bill de bizim için uygun olmayacaktır. Hemen Henry'e geçelim. I must take my bed every morning. Her sabah yatağımı yapmak zorundayım demiş. Dolayısıyla hafta sonlarını da kapsamış bu demeci. Bob ve Henry bizim doğru cevabımız olacaktır C seçeneğinde. According to the pictures above, Andrew. Yukarıdaki resimlere göre Andrew'la ilgili doğru bir çıkarıma varmak durumundayız. D şıkkından başlayalım. Andrew is responsible for indoor duties. Ev içindeki görevlerden sorumludur demiş. Fakat yanlış bir çıkarım olacaktır. Andrew never enjoys doing garden tasks. Andrew bahçe işleriyle ilgili görevlerden asla keyif almaz demiş. İlk resimde ise çiçekleri suladığını görüyoruz. Dolayısıyla keyif alıyor. Andrew is in charge of the duties in the kitchen. Andrew mutfaktaki görevlerle sorumluymuş. Fakat mutfakla ilgili herhangi bir şey göremiyorum. Andrew prefers doing outdoor chores. Andrew dışarıda yapılan işleri tercih eder demiş. Birisinde bahçedeki çiçekleri suluyoruz. Diğerinde ise bir market alışverişinden dönüyoruz. Dolayısıyla A şıkkı bizim için en doğru cevap olacaktır. According to the information above, which chore is Jane going to do before the guests come? Yukarıda verilen bilgiye göre Jane misafirler gelmeden önce hangi işi yapacaktır? Hemen bakalım. Kathy'nin misafirleri olduğunu görmekteyiz fakat Kathy misafirlerden sonra eve gelecekmiş. So she asks her daughter Jane to clean the house before the guests arrive.
Burada kendi kızı Jane'den yardım istemekte. Yardım istediği konu ise clean the house, yani evi temizlemek. Misafirler gelmeden önce bu işi yapmalı. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. Do the laundry, çamaşırları yıkamak. Do the ironing, ütü yapmak. Set the table, sofrayı kurmak. Vacuum the floor, yeri süpürmek. Bizim için doğru cevap D seçeneği olacaktır. According to the information above, who gives information about the sports equipment? Yukarıda verilen bilgilere göre kim spor ekipmanları hakkında bilgi verir diye sormuş. Hemen Jenny'den başlayalım. There are six players in each team in volleyball. Voleybolda her takımda altışar oyuncu bulunur demiş. Dolayısıyla Jenny'yi eleyebiliriz. Hemen Brad'e gelelim. The tennis tournament will take place at the Top City Mall at seven p m. Burada ise bir tenis turnuvasının Top City alışveriş merkezinde akşam yedide olacağını söylemiş. Brad'i de eledik. If you want to go skating, you need helmet, knee pads and elbow pads. Eğer kayak yapmaya gidiyorsanız bir kaska, dizliğe ve eldivene ihtiyacınız vardır demiş. Dolayısıyla Molly spor ekipmanlarından bahseden kişi konumunda, doğru cevabımız B seçeneği.